Hoş geldin. Ben Deniz Cebe. Bu meditasyonda seninle birlikte kafaya takma meditasyonu yapacağız. Kafaya takmama meditasyonu günlük yaşamda her insanın ufak tefek zihinsel anlamda kafasına takılan düşünceleri yönetmek için kolaylaştırıcı bir, rahatlatıcı bir meditasyondur. Derin bir nefes al ve ver. Aynı zamanda kendi içsel kavgamıza veya kavgamıza kurduğumuz tartışma şemasındaki yükü de hafifletecektir. Şimdi rahat edebileceğin bir yere uzan. Benim rehberliğimle birlikte bu meditasyonda şifalanmaya ve kafanda dönüp duran tüm düşüncelerden ve imajinasyonlardan arınmaya niyet et. Derin bir nefes alın ve verin. <sighs> Tepenizden ayak tabanlarınıza, ayak tabanlarınızdan tepe çakranıza kadar gevşedin ve rahatladın. Kendinle birsin, bir bütünsün. Artık kendi merkezindesin. Kalbine odaklan ve derin bir nefes daha al. <sighs> İşte böyle. Çok güzel. Artık hazırsın. Zihnin senin merkezin ve evin. Bu zihin evinde tüm odaları herkesin yargısına, kaygısına, eleştirdiği her şeye, korkularına, öfkelerine ve kızgınlıklarına açmışsın. Şimdi evinin tüm kapılarıyla koşulsuz sevgiyle vedalaştığını ve kapıları teker teker kapattığını hayal et. Derin bir nefes al ve müzik eşliğinde kapıları kapat. İşte böyle. Çok güzel.
Tanıdık tanımadık insanların veya kendi kendine kurguladığın tüm düşünceleri serbest bıraktın. Kapıları üstlerine kapattın. Özgürsün. Derin bir nefes al ve bırak. Hatırla, zihnin senin evin. Evine kimleri ve hangi düşünceleri alacağına sen karar verirsin. Aynı zamanda bedenine yansıyan tüm kaygıları yavaş yavaş iptal ettin. Şimdi zihin evinden çık ve bedenine odaklan. Elini kalbine götür ve benimle birlikte bu cümleleri lütfen tekrar et. Ben benim. Kendimi seviyor, onaylıyor ve tüm kusurlarım ile kendimi kabul ediyorum. Başkalarının düşüncelerine önem vermeyi bırakıyorum. El alem ne der kaygılarını çöpe attım. Sözüm benim, yasalarım ve erdemimdir. Kendime göre hareket etmeyi seçiyor ve öyle yaşıyorum. Kendi doğrularıma odaklanıyorum. Hayatın ve yaşamın içinde ben kendimle güçlüyüm çünkü kendime güveniyorum. Kontrol her zaman bende. Evren ile bir uyum ve bütün şekilde hareket ediyorum. Derin bir nefes al ve daha da rahatla.
Bütün bu cümleler senin zihninden kalbine, kalbinden tüm bedenine yansıyor. Artık bu meditasyondan sonra kendi duygu dünyanı daha çok önemsiyor ve sahip çıkıyorsun. Derin bir nefes al ve tekrardan yavaşça bırak. Ne zaman istersen gözlerini açabilirsin. Şifa olsun.